Ben 10 sene Amerika'da kaldım. Her türlü Çinliyi, Hintliyi gördüm. Bir Türkiye'den de gördüm. Yani bir sürü insanla, her milletten insan gördüm. Biz bayağı kuvvetli bir elit bir nesil yetiştirdik aslında. Şöyle yetiştirdik. Örneğin Amerika'ya bakarsan, Amerika'da sadece fizik okuyan binlerce Türk öğrencisi var. İnanamayacaksınız ama binlerce öğrenci var. Doktora, master ve undergrad seviyesinde. Bu rakam 1000 ila 2000 arası şu anda galiba. Fizik okuyorlar, bak başka bölümleri söylemiyorum. Fizik okuyan bu kadar öğrenci var. Şimdi bu her ülkenin elinde olan bir fırsat değil aslında. O yüzden Türkiye'ye bakarsanız bunların büyük kısmı, bir kısmı, büyük kısmı demeyeyim, bir kısmı Türkiye'ye dönüyor. O yüzden Türkiye'de örneğin fizik bölümleri çok kuvvetliler. Her bölüm bu kadar kuvvetli değil. Mesela elektrik, elektronik bölümleri de çok kuvvetli. Fizik bölümleri çok kuvvetli. Dikkat edin, dünya çapında bölümler bunlar. Elektronik, elektrik, elektronik ve fizik bölümleri. Neden? Çünkü zamanında buradan öğrenciler temel bilimlerden yurt dışına gitmek, elektrik, elektroniği bir kenara koyayım, o konuda yorum yapmayayım ama fizik bölümünden gitmesi kolay olduğu için çok fazla iyi öğrencimiz yurt dışına gitmiş. Kendilerini geliştirmişler. Ben de bunlardan biriyim. Bizim Boğaziçi Fizik'te, Koç'ta, Sabancı'da, ODTÜ'de, Yıldız'da, İstanbul Üniversitesi'nde, İTÜ'de böyle bir sürü hocamız var. Bu arkadaşlar geri geliyorlar Türkiye'ye, hoca oluyorlar sonuçta. Biz okuduysak siz de okuyabilirsiniz rahatlıkla. Hiç fark etmez. Geçen sene biz MIT doktoraya, biz her sene MIT'ye, Yale, Harvard'a öğrenci gönderiyoruz. ODTÜ'de böyle, Koç da böyle sonuçta. Bir sorun yok. Okuyabiliyorsunuz.